Virüs daha Türkiye'ye girmeden, ilk resmi açıklamalar yapılmadan önce Şubat ayının sonlarına doğru biz tedbirlerimizi almaya başladık. Isınma doğalgazla, içtiğimiz çay doğalgazla, yediğimiz yemek, sıcak su, aldığımız duş, bunların hepsi doğalgazla olduğu için doğalgazın kesintisiz ve sürdürülebilir bir hizmet olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Buna göre hareket ediyoruz. Yani biz her koşulda sahada olmak zorundayız, sağlıklı olmak zorundayız ve buna göre doğalgaz arzını İstanbullulara, 16 milyon İstanbulluya sunmak zorundayız. Gaz açmaya çıkacak çalışanlarımızı özel kostümlerle donattık. Buna tulum da diyebiliriz. Bu tulum tepeden tırnağa, dışarıdan mikrobik şeyleri içeri geçirmeyecek şekilde dizayn edilmiş. Hem çalışanlarımızı korumak hem gelen yurttaşlarımızı, abonelerimizi korumak için çok ciddi önlemler aldık. İGDAŞ'ın tam 122 binası var. Bu 122 lokasyon kabaca 125 bin 150 bin arası, metrekare arası bir ilaç, dezenfekte alanını gerektiren bir bina sayısı. Bu 150 bin metrekare alanı tamamen her hafta 5 ile 7 gün arasında düzenli olarak dezenfeksiyonunu sağlıyoruz. Aslında İGDAŞ cepte muazzam bir kolaylık. Bakın ben şu anda cebimde, sol cebimde İGDAŞ'ı taşıyorum. Ben buradan fatura ödememi yapabilirim. Fatura ödeme dışında abonelik sözleşmelerinizi yapabilirsiniz. Tüm sözleşmelerinizi yapabilirsiniz burada. Hatta sayaç okumanızı dahi siz yapabilirsiniz.